Ay. Ne biçim kullanmak bu ya? Böyle bir araba kullanma şekli yok ya. Hayret bir şey. Ne lastik kaldı. Yemin ediyorum kusacağım ya. İyi misin Yasemin? E, Dur e, tutayım da e, saçımı kusarsan şey yapma. Değil mi? Yasemin burnundan diyaframına <laughs> doğru nefes al. Diyaframına doğru nefes al. Burnundan nefes al. Kafanı aşağı şey yapma. Burnundan nefes al. Ben zaten burnundan nefes alıyorum Şirin. Sinirden. Ya, tamam kusura bakmayın ben de biraz hızlı kullandım ama... Sonuçta adamları atlatmak için yani, biz de keyfimizden yapmadık. İyi misiniz siz? İ i̇yisiniz, iyi gibi görün. İyisiniz, iyisiniz. İyi falan değiliz Ateş. Allah Allah, ben de keyfimden kullanmadım işte. Açıklıyoruz biz de durumu. Ya siz ne arıyorsunuz burada? Ormanın ortasında, şehrin dışında ne yapıyorsunuz siz? Bu adamlar kim, neden sizi öldürmek istiyorlar? Bunların mantıklı bir açıklaması varsa ben iyi olacağım. Yok bırak, bırak. Vallahi billahi bırak. Bak, tiplere bakın, paçalardan akıyor şu bunlar. Yasemin bunlar bitmiş ya. Siz... Bir şey mi söyleyeceksin? Sen? Ha. Söyle. Hı. Biz aslında şey. Şöyle anlatıyorum bakın. Bu biziz. Bu adam. Sonra. Biz birini öldürdük. Hı? Hı. Aha, sebebi oldun işte kuzenim. Oğlum manyak mısınız lan siz? Ne? Kilidi mi? Tabii tabii. Ya böyle bir böyle bir şey olabilir mi ya? Ben mantıcı insanım Hişt kardeşim ya benim. Mafya ile falan nasıl bir şey olabilir? Sakin ol Demir, sakin ol. Anakarı ver. Demir sakin ol, sakin ol. Siz manyak mısınız lan? Ha? Siz nasıl insanlarsınız? Bir de geçmiş karşımıza pişkin pişkin. Biz mi öldürdük diyorsunuz manyak mısınız? Yasemince şimdi şey yapma. Sen sus. <laughs> Geldiğinden beri önce karakol sana... Adam öldürdünüz <laughs> lan ne yapıyorsunuz? Tamam yani bir halta yaradığım yok da yani ama ya bunu da ben yapmadım. Bu öldürdü. <laughs> Birbirinizi suçlamayın. İkiniz de suçlusun. Oğlum sen madem bilmiyorsun niye açıyorsun adamı kurucuklamaya deli misin <laughs> Güzel kardeşim benim. Bizim de zaten ilk tercihimiz adamı kurcuklamak değildi. Ama biz kurcuklamasaydık adamlar bizi kurcuklayacaklardı. O yüzden kurcukladık. Doğru. Allah, Allah'ım sen yardım et yarabbim. Ne yapacağız biz? Bu herifler Allah. belalı. Biz bunlardan nasıl kurtulacağız? Bir şey yok, bir şey yok. Şey. E bizi takip ettiler size. Yok canım, o etmemiştir ya. Biz orada spini attığımızda onlar komple gitti zaten. Sen oynuyor musun? Allah. Bir tane daha attın, durdun. Yürü. sakin ol. Sakin Kal. bir dakika şöyle kaçalım. Kaçamayız ki Kaçam artık. geldi geldi Gel, Tamam çaktırma. Ezelden öte geç. Tamam git çaktır onu. Tamam çaktırma. Daha cam açtı. Ne haber Demir abi? Lan abi ne? Ne lan geziyorsunuz burada mafya gibi o kadar <laughs> siyah camlarla falan? Mafyatik mafyatik. Yürü <laughs> hadi git. Ne kızıyorsun abi gidiyoruz. Yürü lan. Yürü lan. Yürü ya. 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 oğlum ne biçim adamlar senin arkadaşların ya? <laughs> ne yapsak? Kabak gibi durmasak mı burada acaba? İçerim mi resif? Ha?